Selamlar biz bugün Bilbing'e gidiyoruz. Size biz öyle böyle etiriz. Üzümümüzü batırdılar elite. Meyvede dikili. Canında arkadaşlar biz bugün eşvidi tutuyoruz. Size siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ve öğrenelim.
Selamlar, yeni videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Az önce Bilge size söyledi, ben de onu tekrar edeyim. Biz hazırlandık ve nereye gidiyoruz? Nereye? Nereye? <laughs> Şımardı. Biz alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Sakin kafayla evde açılış yapayım istedim. Size bir selam vereyim istedim. Alışverişte görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Orada açarım. Görüşürüz. Bir saniye sonra hoşçakalın.
Görüşürüz. Odadayız.
Orada açarız. <laughs>
Görüşürüz. Odadayız.
Akşama yiyemeyeceğiz. Bundan başlayayım.
Bilgehan Hanım.
Baba, baba, bu, burada ne yazıyor?
Meyve yazıyor. Bir de sebze yazıyor. Ne aldıysan onu oradan seçiyorsun. Barkod çıkartıyor. Parasını ödüyorsun.
Kızıma kırmızı elma. En son yapıştırırız ya şey etiketlerini. En son tartarız.
Bak bu yeşiller güzelmiş.
Ha?
Şunlar.
Evet, aslında böyle yeşil almak lazım.
Böyle daha iyi.
C vitamin oranı en yüksek olan bu yeşil olanmış.
Hı hı.
<laughs>
Minnoş. Ananas alalım mı?
Hmm, alacaksak da hemen yiyelim. Ya aşağıdan aşağıdan çekme.
Nereden çekeyim?
Yukarıdan, yükseklerdeyiz biz.
Şöyle çekeyim. Hı hı.
Anne.
Anneciğim. Bu ne?
Ee, gördük.
Domates. Sadece salata ve kahvaltı için. Yemekler için şişe domates.
Bilge, nasılsın kızım? O ne? Bu nasıl bir ses?
Baba bu ne?
Kabak.
Kabakta ne yapıyoruz?
Mücver. Kızım aa.
Ne oluyor?
Anneciğim parkta değiliz.
Babam insanları rahatsız etme.
Ama baba.
Ama babam bak bir sürü insan var.
Ama burada da, ama burada çok güzel ama.
İyi tamam güzel.
Aa bak aşkım.
Hmm.
Sen getirmiştin ya. Fındık turşusu.
Ve beş kırk beş adetmiş bak.
Şöyle beş kırk beş.
Hmm.
Ah, çok. Marulumuz var, maydanoz var, roka almıyoruz var. Hadi yürüyün bakalım şöyle. Şuradan soğan alayım.
<laughs>
Ne var ya?
Temizlik havlusu.
Hmm.
Deneyeceğim mi?
Deneyeyim bir tane ya. Herkes alıyor, görüyorum Trendyol'da.
Ma, ben bir tane çok seviyorum. Ana bir tane ver bana.
Soğuk o zaman babam.
on üç yirmi beşmiş.
Nerede o? Baba nerede? Bilmiyorum.
İyi.
Baba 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 nerede?
Bir tane de al, iki tane de al. Bir tane mi alıyorsun?
Hadi yürüyün bakalım.
Babam nerede? Babam nerede? Bu?
Bunlardan istiyor musun?
Yok, var pipetimiz aşkım.
Baba.
Aa, şunlardan alayım.
Bunların mı?
Airfryer'da şey yaparım.
Airfryer'a giriyor mu onlar?
Girer kek yaparım.
Baba.
Bir tane de morundan al. Baba.
Yok yeter, bir deneyelim.
Baba.
Gel sana sürpriz alalım. Al.
Zamanlar
Öyle mi?
verelim mi?
Ondan.
<laughs> Bak burada neler var bak.
Aa, ben bundan alabilirim.
Neyden?
Bundan.
Tamam alalım.
Hangisi?
Kızlı'dan. Hangisinden? Kızlı mı? Tamam al.
Baba.
Beni sevmiyor. Şefkat sos yemez. Eşek kapağı. Hazır kesilmiş mi onlar?
Hı hı.
Sen beni sevmiyor musun?
Sen.
Niye be?
Neden?
Sen beni sevmiyor musun?
Mama. Da verdi zaman.
Var. Var işte. Var mı anne şekeri babada?
Var.
Yok.
Varmış.
Alalım biraz.
Varmış.
Var anneciğim.
Alalım, alalım, alalım. Peki bulamaz ben.
<laughs> Taşı taşıyamıyorum.
Güzel mi mal?
<laughs> Taşıyamıyorum.
Yırtarsın. Sirke alsana sirke. Annen aradığını buluyor. Şey de al. Ee, Sezar sos da al.
Şunu da çok övüyorlar ama biz onu mu almıştık, beğenmemiştik. <laughs> Şöyle bir makarna gördük. <laughs> Adına bakın. U F O.
Makarna makarna bu bu makarna.
U F O, U F O.
<laughs>
<laughs> U F O gören Bilge.
Tamam hadi.
Bitti mi alışveriş? Abla ne dedi sana? Ne dedi abla sana? <laughs> Kasiyeri bıktırdı. Şunu ödeyip geçene kadar kıyameti kopardı Bilge. Alışverişimiz bitti. Biz eve.
Evet.
Kasiyeri bıktırdı diyorum değil mi?
Evet.
Evet.
Dede.
Hadi gidelim.
Alışveriş videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.